C N R Expo Fuar Merkezi'nde düzenlenen Anne Bebek Fuarı'nda Birlik Dış Ticareti standında ziyaret ettik. Firma bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren kendisine ait patentli Bebedor markasını yaratarak kısa sürede sektöründe lider isimlerden biri olmayı başarmıştır. Firma dünya markası olma yolunda sürekli kendini yenileyerek emin adımlarla ilerlemektedir. Firma Pazarlama Müdürü Süreyya Ortak Köse ekibimizden Didem Turgut'un sorularını yanıtladı.
Anne Bebek Fuarı'nda Süreyya Hanım'ın yanındayız. İyi fuarlar Süreyya Hanım.
Teşekkürler. Biz seksen dört yılından beri sektördeyiz. Bebedor bizim kendi markamızda yirmi bir yıllık. Kendi markamızda devam ediyoruz yirmi bir yıldır.
Peki ürün grupları hakkında bize bilgi verir misiniz?
Ürün gruplarında hem bebeklere hitap eden hem annelere hitap eden ürün gruplarımız var. Biberon emzik gruplarıyla bebeklere. Ee, onun haricinde de göğüs petleri, göğüs pompalarıyla da ıslak mendilleriyle de hem annelere hem bebeklere hitap ediyoruz.
Ee, Ar-Ge çalışmalarınız nasıl ilerliyor? Çünkü bu kadar sıkı bir ürün grubunun sıkı bir Ar-Ge çalışması olduğunu düşünüyorum ben.
E, dünyadaki bütün yenilikleri e, firma olarak biz izliyoruz. Fuarlara katılıyoruz. Özel kalıpları kendimiz yaptırtıyoruz. Özellikle ürünleri Türkiye'ye getirtmeye çalışıyoruz. Hem tüketicilerin hem de e, satış noktalarında e, hızla ilerlemeye devam ediyor. Bunun doğrultusunda da yeni bir markayı çıkartıyoruz şu an. Neavita diye yeni bir markayı çıkartıyoruz.
Ee, peki fuar nasıl gidiyor? Ee, ve yurt dışına ihracatınız var mı Süreyya Hanım? İhraç ettiğiniz ülkeler özellikle.
E, yirmi bir ülkeye ihracat yapıyoruz. E, ülkemize getirdiğimiz ürünleri yurt dışında da pazarlamasını yapıyoruz.
Ürün Müdürü Ahu Demirbaş, ürün çeşitleri hakkında bilgiler verdi.
Ahu Hanım, iyi fuarlar.
Teşekkürler, sağ olun, size de iyi fuarlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ürün gruplarını bize daha detaylı olarak açabilir misiniz? Herkese hitap ediyor mu? Biberon, tabağı, emziği, kaşığı gibi.
Evet, e, Neavita'nın ürün serisi içerisinde emziklerimiz var, yalancı emziklerimiz, biberonlarımız var, e, bardaklarımız var, tabaklarımız var, kaşık çatalımız var. Bir bebeğin ihtiyacı olan tüm ürünlerin içerisinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Teknolojik gelişmeleri takip ederek, e, tasarım, yenilikçi tasarımlarla bütünleştirerek uluslararası standartlarda bir marka yaratmaya çalıştık ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Ee, ilk kez de bu fuarda yer alıyoruz Neavita'yla. İlgi de gayet güzel. Herkes çok beğendi ürünlerimizi. İnşallah şansı açık olur.
Onu soracaktım. Fuarda ilgi nasıl?
Desenlerini ve özelliklerini anlatınca herkes çok beğendi. Çünkü bütün vidaları, kulpları, bütün ürünleri Değiştirilerek kullanılabiliyor. Bir biberonu aldığınızda uygun bardak başlığını kullanarak onu bir bardak olarak kullanabiliyorsunuz. Kenarındaki kulplarındaki T P E malzemesiyle bebeklerin elinde kaymadan tutabileceği bir ürün. Aynı zamanda biberonların yanında yine o ergo easy grip özelliğiyle biberon bebeğin elinde rahatlıkla durabiliyor ve kaymıyor. Bu anlamda hem anneler için çok büyük kolaylık hem bebekler için çok büyük kolaylık. Çok çok beğenildi ve ilgi gördü marka.
Peki sterilizasyonundan da bahseder misiniz? Plastik içermediği kesin.
Kesinlikle tüm ürünlerimiz B P A içermiyor. Bu anlamda güvenle anneler kullanabilirler. E, tabii ki tüm ürünler alındıktan sonra dezenfekte edilip ondan sonra kullanılması gerekiyor ve her kullanımdan sonra da da e, elbette bütün ürünlerin dezenfekte edilip ondan sonra tekrar bebeği, bebeğin kullanması gerekiyor.
Peki bundan sonrası için hedef plan ve projeler nelerdir? Nerelerde göreceğiz sizleri?
Süreyya'nın da söylediği gibi yirmi iki ülkeye ihracat yapıyoruz. Aynı yolu Neavita'da da izleyeceğiz. Tüm Türkiye'ye en kısa zamanda yayılacağını biliyorum bu markanın. Yurt dışında da büyük ilgi gördü. Biz daha önce Köln Fuarı'nda da yer aldık bu markayla. İlk lansmanımızı orada yaptık. Yurt dışında da çok büyük ilgi gördü. Herkes piyasaya ne zaman çıkacağını sordu ve merakla bekliyorlar ki çıksın ve bir an önce bize de gönderin diye.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. A Plus ekibi olarak başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Süreyya Hanım, vizyonunuzdan, misyonunuzdan biraz bahseder misiniz?
Biz sürekli olarak annelere ve çocuklara hizmet etmek istiyoruz. Ve onları en iyi şekilde, en iyi ürünlerle Türkiye'ye getirip e, faydalanmalarını istiyoruz. E, daha önce bahsettim size yirmi bir ülkeye ihracat yapıyoruz diye. İhracatın da sorumlusu Selin Hanım var. Selin Hanım da o konuyla ilgili istiyorsanız size kısaca bir bilgi versin.
Ağırlıkla biz e, ihracatta bütün line'ı satıyoruz. Çünkü e, onların da zaten istedikleri her tür ürünü tek bir marka altında bulabilmek. Dolayısıyla tüm ürünlerimizden almış oluyor bütün ihracat müşterilerimiz de. Bölgesel olarak bakarsak da şu sıralar revaçta olarak Orta Doğu ülkeleri bizi tercih ediyor. Çünkü değişen bir Türkiye algısı var onların ve onlar için Türkiye bir idol ülke. Dolayısıyla herhangi bir Türk markası da çok e, tercih ediliyor. Ee, Orta Doğu ülkeleri haricinde Doğu Avrupa ülkeleri, Kuzey ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyetlere de ihracatımız var. Bu fuarlar sayesinde giderek de büyüyor ihracat yaptığımız ülkeler.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere ve başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Firmanın bünyesinde bulunan çocuk gereçleriyle ilgili olarak Greco Türkiye Ürün Müdürü Mehmet Ali Özcan mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Şimdi de çocuk gereçleri olarak Mehmet Ali Bey'in yanındayız. İyi fuarlar Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Bize ürün grubunuzdan bahseder misiniz?
Ee, Grago markası üç senedir e, Bebedor e, markasının bünyesinde Türkiye'de satılmakta. E, altmış beş yıllık bir Amerikan markasıdır. Türkiye'deki tüketicilere de üç yıldır e, bu ürünü tedarik ediyoruz, distribütörlük e, yapıyoruz. E, ve Türkiye'deki birçok e, zincir bebek mağazası ve lokal e, mağazalarda e, satılmaktadır.
Peki ürün gruplarınızdan bize daha detaylı bahseder misiniz? Nelerden oluşuyor?
En önemli yelpazesi e, ev gereçlerindeki zenginliği. E, dünyadaki evde kullanılan elektronik e, salıncağı ilk e, bulan e, ve dünyadaki annelerin hayatını kolaylaştıran e, ürünü icat etmiş bir marka. E, ve başlangıcını salıncakla yapıp daha sonra ürün gamına e, diğer ürünleri ekleyerek bugünkü zenginliğine ulaşmış. Ev gereçleri dediğimizde e, park yatak, salıncak, mama sandalyesi grubunu kapsıyor. E, ev dışı ürünlerde bebek arabası, e, travel sistemler, tek arabalar, baston arabalar, e, bir de otokoltuğu, otomobilde e, kullanılan ürün grubu var. E, aslında baktığınız zaman annenin e, bebeğiyle beraber e, doğumdan e, on iki yaşına kadar e, bütün e, bebeklik hayatını e, kapsayan bir metal gereç e, markasıdır.
Peki bize biraz da satış sonrası hizmet ve garantilerinizden bahseder misiniz?
Türkiye'de e, olması gerektiği e, yasal e, sorumluluğu e, iki yıl e, garanti vermeyi kapsıyor. E, ancak bunun yanında biz e, beş yıla kadar e, ürünün parçalarının e, ücret, ücretli olan kısmından e, sağlıyoruz. E, her zaman parça sağlıyoruz. E, bunun e, yanında e, tabii e, hassas bir ürün. E, çünkü anne malzemeden ayrılmak istemiyor bir arıza oluştuğu zaman. Dolayısıyla çok hızlı cevap vermek lazım. Ki Türkiye'nin her yerinde biz e, kargo ile bize ulaşmış ürünü aynı gün içerisinde tamiratını yapıp, gerekiyorsa parçasını değiştirip, gerekiyorsa yeni ürün sağlayıp aynı gün içerisinde tekrar kargo ile ulaştırma gayretindeyiz. Dolayısıyla ikinci günü çok geçen bir e, geri dönüş olmuyor. Fakat sağlamlığı bütün dünyaca bilinir. E, bir bebek arabasında, bir mama sandalyesinde e, birkaç e, çocuğu çok rahat e, büyüttüğü, e, çok e, zor arıza geldiği. E, bu da bizim artılarımızdan bir tanesidir.
Mehmet Ali Özcan firma olarak Anne Bebek Fuarı'nı değerlendirdi.
Biz hem e, annelere, babalara ürünlerimizi tanıtıyoruz. Hem de beklentimiz tabii ki bayi kanalındaki bütün Türkiye'deki e, noktaları burada e, ürünlerimizi, yeni koleksiyonumuzu göstermek. Bu anlamda gayet verimli, gayet memnunuz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi, sağ olun.